Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok güzel bir limonata izleyeceğiz. Ben bu tarifimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber videoma geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Limonatamı yapmaya yıkadığım misket limonlarımı şu şekilde arkalarını önünü hafif keserek başlıyorum. Şimdi misket limonlarımı önce ikiye bölüyorum. Ardından şu şekilde ince dilimlere doğrayarak hazır hale getiriyorum. Tamamen istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz limonlarınızı. Doğradığım limonlarımı karıştıracağım kabıma alıyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Misket limonlarımın üstüne 3 yemek kaşığı şekerim var. Şekerimi ekliyorum. Şöyle bakın. Bir tutam kadar elim ile yapraklarını ayıkladığım nanem var. Nanemi ekliyorum. Yarım su bardağı da suyum var. Suyumu ekliyorum. Şimdi el blenderım ile güzelce bunları ezerek suyunun çıkmasını sağlıyorum. Yarım bardak suyu koydum. Niçin koydum bunu? Sadece misket limonlarımızı, şekerimizi, nanemizi koyarsak ezilmesi çok zor olur. O yüzden size tavsiyem yarım su bardağı veya yarım çay bardağı limonatayı hangi çoklukta yapacaksanız ona göre suyunuzu ekleyebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi güzelce eziyorum. Güzelce ezildiğine emin olduğum karışımımı şimdi limonatamı hazırlayacağım bir büyük kasemin içine alıyorum. Ve şu şekilde çırpma telim ile bastırarak tamamen hiç suyunun kalmamasını sağlıyorum. Bu şekilde burada 1,5 litrelik 7up diye geçen bir içecek var. Bizim gazozumuza çok yakın. Siz bunun yerine gazoz da kullanabilirsiniz. Ben bunun 1 litresini şimdi bu karışımın içine ekleyeceğim. Evet, dediğim gibi 7UP'ımın 1 litresini ekliyorum. Gazozu da eklerseniz aynı sonucu alırsınız. Çünkü gerçekten birbirine çok yakın bu lezzetler. Şekerini de az ekledim gördüğünüz gibi, çünkü bu da şekerli bir içecek olduğu için fazla şekerli olmasını istemedim. Ama siz şayet ben şekerli severim derseniz tadına bakarsınız, şekerini sonradan da ekleyebilirsiniz. Şimdi bu şekilde limonatam bitmiş oldu. Güzelce bir kabıma alacağım önce. Ondan sonra bardaklarıma doldurarak sunumunu, son halini göstereceğim sizlere.
Limonatalarım bu şekilde bitmiş oldu. Soğuk soğuk için size tavsiyem, benim 7UP'ım buzdolabındaydı. O yüzden ekstra buz koymadım. Şayet soğuk değilse size tavsiyem içine ikişer tane de ekstra buz atın. Çok çok daha güzel olacak. Şayet bu limonatayı hiç yapmadıysanız bugüne kadar inanın bana bir kere olsun yapın diye derim. Çok memnun kalırsınız. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma abone değilseniz halen abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu güzel tariflerin sizlere anında ulaşmasını sağlarsınız. Sevgiyle kalın.